Kız Derya, günaydın.
Günaydın, afiyet olsun.
Günaydın. Buyurun buyurun.
Yok, kahvaltımızı yaptık biz. Hem misafirin var, rahatsız etmeyelim sizi, gelmeyelim biz.
Aa, Mehmet. Mehmet arkadaşım benim. Geçiyormuş buradan. Ben de bir güzel kahvaltı hazırlamıştım. E dedim gel beraber yapalım dedim. O da geldi işte.
Ben de acıkmıştım dedim. Madem kahvaltı yapmış oturayım bari. E zaten geleli bir 10 dakika falan oluyor anca.
Ha. İyi bari, koyun bir çay da biz de içelim o zaman.
Buyurun buyurun.
Ha, içelim kız.
Buyurun buyurun.
Buyurun. Ben de bardak alayım çay için.
Ah bak ya. Sanki bardakların yerini biliyor gibi değil mi? Ben gideyim yardım edeyim.
Kız bana bak, bu adam o değil mi?
Hangisi be?
Hangisi olacak? Hani Ahmet Bey bir tarafa ilan yapıştırdı ya, arıyordu ya bunu.
Aa doğru diyorsun kız, o tabii ya.
Ya.
Ay sağ ol. Yalanımı bozmadın.
Ya olur mu öyle şey? Halden anlarız. Merak etme, seni zor durumda bırakmam. Bana güvenebilirsin.
Bak gözünü seveyim. Şimdi bunlar seni konuşturur. Ağzından laf almaya falan çalışırlar. Aman diyeyim pot kırma, olur mu?
Yok yok, olur mu öyle şey? Asıl ben senin gözünü seveyim. Aramızda ne potluk var ki pot kıracağım.
Kız bana bak. Ha. Müge'nin balkonunda Ahmet'i gördüğümüzü söyleyeceğimize asıl Derya ile bu adamı gördüğümüzü söylemek lazım Ahmet'e.
Kız bunlar şaşırmışlar kendilerini. Ahmet her yerde adamı arıyor. Adam halbuki Derya'nın yanında. Bak bence Ahmet'e bir şey söylemeyin. Sen en iyisi bizimkileri ara. Tamam mı? Gelsinler. Sonuçta işin ucunda 5000 lira var.
Ha, doğru söylüyorsun.
Ah, lan karı dedim, karı arıyor ha. Söyle Hasibe.
Ha Ragıp, hemen Derya'nın evine gel.
Niye?
Hani bu başına ödül konan adam var ya, Ahmet Bey'in aradı. Ha işte o burada.
Hemen geliyorum. Oyala sen onu orada. Hemen.
Tamam. Nazlı'ya da söyle, o da gelsin.
Tamam söyleyeyim söyleyeyim. Kapat kapat kapat. Tamam tamam. Lan benim karı bulmuş adamı.
Ragıp, ne afiye karım var be.
Nazik yürü gidiyoruz. Ben de geleyim. Niye? Para alacağız. Kaç para? 5000 lira. Niye? Bizim karlar buldu adamı. Şş, bizim paraya göz mü koydun lan? Hadi sen yürü masaja. Yürü masaja.
Ben anlamam. Adamı önce kim tutar o alır parayı.